Haberlisine mikrofon sendeydi bugün Sakaryalı vatandaşlara büyük ikramiye size çıksaydı ilk ne yapardınız diye sorduk.
Seçmem de parasını da almam. Çünkü haram para istemem.
Tamam.
Çünkü hayatımı kendim kazanır, kendim çalışırım.
Herhalde yatırım yapardım diye düşünüyorum.
Nelere yatırım yapardınız? Ev, araba mı?
Ticari yatırımlar yapardım.
En azından şu çektiğimiz sefaletten kurtulurduk, gezer tozardık. Bundan sonra yani ömrümüzün geri kalan günlerini güzel geçirdik.
Fakirleri doyururdum.
Başka peki?
Başka hiçbir şey yapmazdım. Cami falan yapmazdım.
Bir ev alırdım kendime. Başka bir şey istemezdim.
Tamam.
Kiradan kurtulurdum.
İddiaya yatırırdım. Diğer kuponlarımı düşünürdüm. Hemen iddia. Oradan aldım yine oraya verirdim.
Başka bir şey yapmaz mıydın?
Başka köye ev yapardım. Trabzonluyum. Bizim Trabzonlar köye ev yapmayı severler.
O S M A'lı çocuklar var ya, onlara direkt yardımı bağışlardım. Gerçekten, çünkü onları görüyorum böyle internetlerde, çok üzülüyorum.
seksen bir vilayete tuvalet yaptırırdım o parayla.
Neden?
Bu yaştan sonra gelecek olan paranın içini bu millet etsin diye.
Sıfır araba alırdım kendime. Ee, Bugatti alırdım. <laughs> Sıfır ev alırdım. Dubleks. Öyle diyeyim. Geleceğe yatırım. Ama rentekar da açabilirim yani. Galeri, rentekar. Değerlendiririm belki de parayı, belli olmaz.
Benim yirmi yedi yaşında engelli bir kızım var. Ee, onun sağlığıyla ilgili, tedavisiyle ilgili kullanırdım. İlk önce kendim tabii ki. <laughs> Yani o. Daha sonra yardımlarımı yapardım.
Barınağa bağışlardım.
Peki neden?
Hayvanları çok seviyorum çünkü. Bence en iyi fazla onlar hak ediyor bunu.